Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz inşallah yerindedir. Arkadaşlar benim kill rekorum 64. Siz değerli kıymetli arkadaşlarıma da 64 kill aldırabilecek olan ayarlarımı ya da daha fazlasını alabileceğiniz ayarları, bu ayarlar için yani bu killleri alabilmek için yapmanız gereken ayarları, hassasiyet, kontrol ya da oyunu hızlı oynama, joystick, yani kısacası 7 senedir tecrübe edindiğim ve sizlere paylaşmak isteyeceğim birçok ayar var. Sizlere bugün bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hiç uzatmayalım. Eğer arkadaşlar kanalıma abone değilsen, lütfen kanalıma abone olursan, videoma da bir tane like atarsan çok mutlu olurum. 80.000 abone olduk. Hepinize de desteklerinden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. Aramıza katılacak olanlara da çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İlk başta ben sizlere temel kontroller, gelişmiş kontroller geçmeden önce yanlış bilinen bir ayar var. Joystick. Ben sizlere joystick'in nasıl yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. İlk başta arkadaşlar buton büyüklüğünü 50 yapın diyenler var. İlla ki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da hani küçük yaparsanız hızlı joystick yaparsanız diye düşünen insanlar var. Arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. Siz parmağınıza göre bunu rahat bir şekilde yönetemedikten sonra 50 de yapsanız, 1 de yapsanız, zaten 1 yapamazsanız hani demek istediğim ya 50 bile yapsanız hiçbir işe yaramaz. Size ilk başta demek istediğim joystick'i en rahat hangi kademede yönetebiliyorsunuz, bu önemli. Yani benim joystick butonumun büyüklüğü 61. Bak şunu şöyle odaklayıp benim buton büyüklüğüm 61. Ben 61'de gayet rahat bir şekilde joystick yapabiliyorum. Ama daha fazlası düşüyor olursa, yani 50, 55 ne bileyim olursa rahat bir şekilde yönetemiyorum. Bak şu an çok rahat sağ sol, sağ sol, arka istediğim şekilde yönetebiliyorum. Yönetebilmek farklı bir şey, yönetememek çok farklı bir şey. Siz bunu 50 yaptığınız zaman parmağınız da büyük olduğuna göre, yani bebek değilsinizdir herhalde. Oyun oynayan minimum 9-10 yaşlarında olan bir insanın parmağı da büyüktür. 50 çok küçük kalıyor arkadaşlar. Demek istediğim 60 bile aslında küçük kalıyor. Ama benim idare ettiğim yani oluyor, yani ben bir sakıncasını görmedim. Bak gayet hızlı bir şekilde yönetebiliyorum. İlk başta bunun buton büyüklüğünü ayarlıyorsanız bunu ben asla şunu yapın demiyorum. Benimki 61. Hani siz kendinize göre ayarlayın. Daha sonra bunun yeri önemli arkadaşlar. Bak böyle burada, burada, yani benim ortalama şuralarda bir yerlerde çok rahat oynatabildiğim bir yer. Hani cihazınıza göre ve kendi parmağınıza göre ayarlayın. Size en rahat gelen yere ayarlayın. Benimki burada da girip yani buraya çekmeyin, şuraya çekmeyin. Benimki neredeyse nerede? O benim ayarım. Sen kendi ayarını yap. Ama yanlış anlamayın. Geçenlerde bir tane TikTok videosunda gördüm. Joystick adam buraya koymuştu. Yok şuraya bir yere koymuş, ortaya bir yere. Bu adam nasıl oynuyor bilmiyorum. Hani merak da ediyorum aslında. O çocukla da tanışmak isterim. Yani gerçekten burada joystick nasıl yapar, nasıl eder bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Her neyse, siz joystick'inizi ayarladıktan sonra hızlı git var. Bakın hızlı git uzağa da çekebiliyorsun. Joystick'in dibine de çekebiliyorsun. Sen bu hızlı giti direkt joystick'in dibine kadar yakınlaştır. Niye biliyor musun? Bak hemen hızlı git devreye giriyor. Gördün değil mi? Karakter hemen hızlıca koşuyor. Bak.
Aslında karakterin hızlı koşmasının bir sebebi daha var. Gelişmiş kontrollere geldiğiniz zaman temel kontrollerin yanında burada arkadaşlar hızlı koşu hassasiyeti var. Siz eğer bunu 50'de falan düşürürseniz bakın karakteriniz koşmaz. Az önceki hızlı git sonuna kadar ittirmeniz gerek. Bak şu an çıkmıyor mesela. Ama az önce şu full olduğu zaman direkt karakter koşuyor. Hiç böyle bir şey yok. Bu hızlı giti yani ayarını şuradaki 100 var ya, bazı yerlerde düşürebilirsiniz. Ben sizlere hangi yerlerde ne zaman düşürebileceğinizi söyleyeceğim birazdan. Buna geçeceğim. Önce bir joystick'i halledelim. Şimdi yapmanız gerekenleri yaptınız. Şimdi geldik son kalan joystick'te. Joystick nasıl yapılır? Arkadaşlar bakın. Çok insan tanıdım, çok insan gördüm. Her biri farklı bir şey söylüyor. Diyor ki bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar hızlı joystick yapmış olursun. Şu. Yani bak sağa sola kendimi parçalıyorum şu an. E peki. Güzel kardeşim. Olduğum yerde kalıyorum. Başka bir yere gidebiliyor muyum? Bak. Olduğum yerden başka bir yere gidebiliyor muyum? Yo. Ama çok hızlı oynatıyorum. Ama olduğum yerdeyim. Demek ki bu hızlı joystick yapmış olmuyorsun. Hızlı joystick hafif bir şekilde sağ sol. Şu. Gördün değil mi? Çapraz geriye sağ sol. Aralarda çok hafif geriye doğru joystick çekin arkadaşlar. Bak çok şöyle göstereyim ben sizlere. Joystick'e baktığın zaman hafif geriye doğru çekiyorum. Bak çok geriye doğru çekmeyin, eğiminiz bozulur. Yani bir anda adam böyle yapıp bir anda böyle yapmayın. Böyle bir joystick olmaz. Şöyle bak hafif hafif. Hafif hafif arada geriye doğru. Bak çok hafif. Neredeyse geri gittim belli bile olmuyor. Arkadaşlar tekrar diyorum, hızlı bir joystick asla bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar hızlı bir joystick yapmış olmuyorsun. Hızlı joystick tekrar söylüyorum çapraz sağ ve sol geriye doğru şu. Yani hızlı oynattığın zaman sadece olduğun yerde kalıyorsun. Başka hiçbir şey yapmış olmuyorsun. Şimdi gelelim temel kontrollere. Burada gerçekten bir neslin bilmediği bir ayar var. Ateş etme butonu solda göster. Şimdi sizin iki tane ateş etme butonunuz var arkadaşlar. Sizlere şöyle göstereyim. Bir saniye orada kaydı. Kaymasın. Heh. Şimdi arkadaşlar sizlerin iki tane ateş etme butonu var. Bakın. Bir tanesi sağ çapraz, bir tanesi sol çapraz. Siz benim kapattığım bunu kapatıyorsunuz. Bakın diğerini açacaksınız. Yani açmanız gereken bu. Kapatmanız gereken zaten gördüğünüz gibi bu. Bunu nasıl açabiliyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu hemen ayarlara geliyorsun. En başta temel kontrollerin başındaki ayar. Bak şu an ateş etme butonu yok bende. Ama açtığım zaman geldi. Bak burada hemen. Şimdi diğerini niye kapatın biliyor musunuz? Hemen onu da göstereyim ben sizlere. Madem konusunu açtık. Bakın şimdi arkadaşlar. Şunu açalım abi. Arkadaşlar soldaki ateş etme butonu ben gizlediğim için göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim ben sizlere burada. Bak bir tane solda var, bir tane sağda var. Bak bir solda var, bir sağda var. Şimdi soldaki benim normal kullandığım, sizin de kullanmanızı tavsiye ettiğim butondur. Şimdi sağdakine bakın. Ateş ederken ateşe bastığın zaman parmağın üstünde oynatırken eğim kayacak. Yani şu adam ateş edeceğim ben şimdi.
Bunu ben yapmıyorum. Bak. Eğer ateş etme butonu sol çapraz bakanı, yani şu an ekranda net bir şekilde gördüğünü kullanıyorsan bu herkeste böyledir. Yani eğimin böyle kayar. Ya sen ekranı titretiyorsun demeyin bak. Şimdi sol benim kullandığım, yani şu an solda olan, şu solda olan, sağ çapraza bakan benim kullandığım hani olması gereken. Bunda eğim kaymıyor bak. Bir de buna bak. Ya parmağını en ufak oynattığın zaman kayıyor bak. Hiç parmağını oynatmazsan kaymaz bak. Bunda da kaymaz ama yani bilemezsin ki abi, en ufak bir oynatmada kayıyor yani. Ya bunların yaşanmaması için, bunların hiç olmaması için, bu risklere hiç girmemeniz için anlatıyorum ben sizlere bunları. Bunu kapatmanız gerekiyor. Açık kalması gereken, tekrar gösteriyorum, sağ çapraz bakan. Bu ayar nereden açılıyor diye soracak olursanız buradan en baştaki temel kontrollerdeki yerden açılıyor. Yine aynı şekilde nişan alırken kamera dönüşü. Bak burada bu eğer sizde açıksa dürbün açtığınız zaman parmağınızı dürbün yani açma butonunda oynattığınız zaman ister istemez oynatırsınız arkadaşlar. Ben oynatmıyorum demeyin. İster istemez oynar, kayar. Bunların yaşanmaması için bunu kapatıyorsun. Dürbün modunu basılı tut alıyorsun. Yani ne demek biliyor musun? Bak şu an basılı tutuyorum. Elim dürbün açma butonunun üstünde. Çektiğim anda kapandı. Basılı tutuyorum. Çektiğim anda kapandı. AVM'dir aynı şekilde. Bak çektiğim anda kapanacak. Gördün. Bunun tek yararı var. Bak şimdi. Ne kadar hızlı dürbün açtığıma bak. Bak elim yani açtığım anda ben basıyorum, çekiyorum, direkt nasıl kapanıyor görüyorsunuz değil mi? Ya tabii o abartı oluyor ama sizin yapmanız gereken şu. Gayet güzel. Şimdi daha sonra burada hızlı dürbün değiş var. Açıyorsunuz. Buradan hemen 3x, 4x mesela atıyorum rastgele hangi dürbün isterseniz hızlı dürbün değiş sayesinde şöyle çantaya gelmeden değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar dikiz var. Dikiz açıyorsunuz. Yine basılı tut alıyorsunuz. Bakın dikiz dediği şey sağ ve sol şu. Bakın bu sağ sol. Yani bunlar duvarın arkasındayken çok işe yarar. Böyle açıktayken hiçbir işe yaramaz. Ama böyle duvarın arkasındayken, bir eğimin arkasındayken sizin şu hızlı dürbün değiş ve şuradaki dürbün modunu basılı tutu ve bu dikizdeki basılı tut gerçekten çok etkili bir ayar. Sizlere en baştan anlattıklarımın hepsini tekrarlayacağım. Şimdi göstereyim hemen şöyle. Gördünüz değil mi? Ne kadar hızlı, ne kadar seri. Bir de benim ellerim soğuk olmasına rağmen. Yani bu şekilde. Bir de arkadaşlar bakın sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ayarı yine bilme, ya bu ayar değil aslında, yani bunu yapmanız gerek. Çok insan tanıyorum. Bak arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Adam burada ya. Dürbünü açıyor. Dürbünü açtıktan sonra yukarı doğru getiriyor. Bunu yapmayın. Bakın ne yapın biliyor musunuz? Eğimi koyun, dürbün açın. Yani şunu yapmayın.
Böyle bir şey yapmayın. Böyle giderken dürbün açıp şöyle yapmayın yani. Eğimi koy, dürbün aç. Eğimi koy, dürbün aç. Eğimi koy, dürbün aç. Bu kadar. Aslında var ya, bunu yaparsanız oyunun %70 ayarını yapmış oluyorsunuz. Yani bakın çoğu insan var. Böyle dürbünü hani koyduktan sonra, yani şöyle eğimi koyduktan sonra dürbünü açmıyor. Dürbünü açtıktan sonra eğim koyuyor. Yani şu bak. Çoğu insan bunu yapıyor. Böyle bu şekilde dürbünü açıyor. Sonra mermiyi getiriyor. Ama senin yapman gereken eğimi koy, dürbünü aç. Bu AVM'de mesela çok etkili bir ayar. Hani AVM'de böyle adamlar atıyorlar yani, belki görmüşsünüzdür. Bir anda böyle hani uzak mesafelerden şöyle, benim elim soğuk bu arada, çok atamayabilirim ama bu şekilde ayarları bu şekilde yapıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın gayet etkili bir ayar. Gayet de hızlıyım bu arada. Niye? Çünkü dürbün modunda ben basılı tutta kullandığımdan dolayı hemen hızlı bir şekilde yapıyorum bak. Hiç daha atamadığım olmadı derken nazar ettim kendime. Olsun, sağlık olsun. Siz demek istediğimi anladıysanız gerisi hiç önemli değil. Şimdi burada üçüncü şahıs bakış açısı var. Arkadaşlar bunu telefonlar için kesin bir şey söylemeyeyim. Telefondan oynamıyorum oyunu ama tabletten oynayan arkadaşlar burayı 80'e kadar düşürsün. Şimdi telefonlar da düşürsün. Düşürebildiği yere kadar düşürsün. Sebebi ne biliyor musunuz? Arkadaşlar üçüncü şahıs bakış açısı yüksek olduğu zaman karakteriniz böyle küçücük gözükür. Siz karakterinizi de küçük görürsünüz. Uzaktan geniş açıyla rakiplerinizi de uzaktan görürsünüz. Bunların yaşanmaması için karakterinizi de yakından görün. Karakterinizi yakından gördüğünüz için otomatikman rakipleri de yakından göreceksiniz. Onun için bunu 80'e kadar düşürün. Telefonlar belki 82 yapabilir çok yakın oluyorsa. Hızlı koşu hassasiyeti karakterinizin hızlı koşmasını sağlar. Bu %100 benim. Şimdi bunları bazı durumlarda düşürebilirsiniz demiştim. Yani o bazı durumlar aslında bir durum var. Klasik maç değil de hani rütbeli de değil. Şu şey var ya arkadaşlar, kaymasız M4 VS falan atıyorsunuz. Ambar, TDM. TDM oynuyorsanız bunu 70'e kadar düşürebilirsiniz. TDM'de hızlı koşmasının pek bir yararı yok. Aslında hani bu hızlı koştuğu zaman mermi dağılımı fazla olur ya arkadaşlar. Mermi dağılımının az olması için yani TDM oynayanlar arkadaşlar, yani M4 kaymasız VS atanlar, onlar 70'e kadar düşürebilir TDM maçı oynarken, sonra geri tekrardan yükseltir. Nişan yardımı açık. Buradaki duvar engellemesi kapalı. Duvar engellemesi açık olduğu zaman elimizde silahla duvarın arkasına girdiğin zaman eğim kapanır. Eğimin kapanmaması için hemen ayarlardan nişan yardımının altından duvar engellemesini siz kapatın. Arkadaşlar burada jiroskop var. Jiroskopla siz açın. Jiroskop cihazı siz nereye çevirirseniz oraya döner. Benim aslında bu kadar hızlı oyun oynamam, bu kadar iyi sprey atmam sebebim tek şey belki de jiroskop olabilir arkadaşlar. Çünkü ben cihazı çevirdiğim anda o da benimle birlikte döndüğü için bana çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Umarım cihazı desteklemeyenler de bu arada isteseler de açamıyorlar. Umarım en iyi cihazlar sizlere nasip olur. Bu videoyu izleyen, beğeni atan, takip alan herkese, abone olan herkese en iyi cihazlar nasip olur. Bu arada merak ediyorum, bu videoyu buraya kadar kim izlemiş? Onlar da yorumlara bir 10 yazabilir mi? Sayımız belli olsun, 10 yazalım. Kanalda abone olmadıysanız bir abone olup like atmayı da unutmayalım.
Şimdi gelişmiş kontroller, temel kontroller, joystick'i hallettik. Şimdi geldik basit ama etkili olan diğer ayarlara. Burada arkadaşlar ses ve dokunsal var. Ben sesi yüksekte kullanıyorum. Efektler, şuradaki efektler full ama şu an video çektiğim için sizlere daha net gelebilmesi için düşükte kullanıyorum. Bunu ben fullleyeceğim birazdan videodan sonra. Burada nişangah ben beyaz kullanıyordum oyunun ilk başlarında. Sonra bir dönem siyah kullandım. Sonra pembe kullandım. Bir daha da pembeden başka şey kullanmadım. Arkadaşlar yeşil, mavi gibi şunları kullanmayın. Hani siyahtır, beyazdır, tavsiyemdir, pembedir. Özellikle pembe tavsiyemdir. Ama hani yeşil falan kullanmayın. Genellikle insanlar Erangel ve Livik haritası oynuyor. Hani çıkıp da kimse Miramar oynamıyor. Yani binde birdir. Oynayan vardır illaki de. Hani Erangel yeşillik, Livik daha çok yeşillik. Siz hani yeşilliğin ortasında eğer bunu kullanırsanız sizin eğiminiz kaybolur arkadaşlar. Siz mesela şu çimin arasında, yeşilliğin arasındaki adamı nasıl vuracaksınız? Nasıl vuracaksınız bu adamı siz? Zaten etraf yeşillik yani. Onun için bunu pembe kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi geldik cihazınızın FPS'ini nasıl yükseltebiliriz? Arkadaşlar burada savaş, lobi, verim var. Buradaki savaştan, savaş sizin oynadığınız oyun. Yani Erangel, Livik, işte klasik, klasik olmayan, rütbesiz fark etmez. Akıcı alıyorsun grafikleri. Aşağıdaki kare hızını da en sağdaki hangisi destekliyorsa onu alıyorsun. iPad Pro 4. nesil cihazım 120 FPS destekliyor. 120, 90, 60, 45, 30, 15, 5 FPS. Bu şekilde olur. Sizinki tabi hangisini destekliyorsa onu alın arkadaşlar. Benim 120 FPS destekliyor akıcıda. Yani demek istediğim çıkıp da dengeli oynamayın. Dengeli oynadığın zaman bakın düşüyor, görüyorsun değil mi FPS? HD'de mesela bak. HDR'da mesela görüyorsunuz. Düşüyor. Ama akıcıda ultra aşırı var. Ya size demek istediğim grafikler akıcı, kare hızı en sağdaki hangisi onu alalım. Parlaklık şu an sizlere video çektiğim için 80. Siz bunları 130-140 arası bir şey yapabilirsiniz. Ben videodan sonra şöyle şurası falan yaparım büyük ihtimalle. Daha kaliteli sizlerin izlemesi için 80'e kadar düşürdüm şu an. Grafikler bu şekilde. Ben yanlışlıkla bir şey yaptım herhalde. Bir saniye. Şunu renkli alabilirsiniz bu arada. Renkli tavsiyemdir. Heh, tamam. Hallettim herhalde. Şimdi arkadaşlar bakın şuralar falan bulanık gözüküyor. Arkadaşlar buraya gelin. Verim var. Verimden şunları kapatın arkadaşlar. Bunları kapattığınız zaman bak şu an bulanık gözükmüyor. Gördün değil mi? Bak bir buna bak. Bir de gel buna bak. Bak şimdi. Bak. Bulanıklığa bak. Bir de gel buna bak. <clears throat> Arkadaşlar videoyu geriye sarıp tekrardan bakabilirsiniz. Sizler de ayarlara girdikten sonra verimden buradakilerin hepsini kapatın. Bunlar sizlerin cihazını ısındıran, sizlerin cihazını zorlayan şeyler. Bunları kapattığınız zaman cihazınız daha rahat olacak. Haberiniz olsun. Yine aynı şekilde bunlar bu şekilde olacak. Burada farklı bir şey yok.
Şimdi geldik kontrol ve hassasiyete. Hassasiyete geçmeden önce ben sizlere sprey için kullanmanız gereken tutamak açılı olanı tavsiye ederim. Dikey tavsiye etmiyorum. Dikey merminin yukarı aşağı olan tepmesini azaltıyor. Açılı da merminin sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Bunları ben uydurmuyorum. Kendi üstünde zaten yazıyor. Bak, dikey geri tepme kontrolü, yatay geri tepme kontrolü ve nişan alma hızı. Buradaki geri tepme kontrolü sonrası düzeltme. Silah lazeri serbest atış isabet oranı. Bunu genelde TDM'de kullanabilirsiniz. Yani diyor ki şu. Sen rastgele dürbün açmadan, bak dürbün açarak değil, dürbün açmadan mermi attığın zaman merminin isabet oranını yükseltiyor. Hani ama ben açılı sprey atarken ambarda, TDM'de, M4 kaymasında da bu şekilde tavsiye ederim. Hani bunlar sizin için daha iyi. Hem nişan alma hızını yükseltirsiniz hem de yatay geri tepme kontrolünü düzeltirsiniz. Hiçbir adam dümdüz durmuyor bu şekilde. Herkes sağa ve sola kaçıyor. Açılı da zaten bunu ayarladığına göre açılı kullanmanız tavsiyemdir. Bu arada yatarak sprey atmanızı asla tavsiye etmem. Çünkü her zaman yatarak kötü gözükür ve şuradaki adamlar, buradaki adamlar sizleri vurabilir arkadaşlar. Herhangi bir yerden adamlar çıkıp sizi vurabilir. Hani onun için eğilin, dikizi açın ve şu şekilde ilk 10 mermide spreyinizi bitirin. Rakip zaten ilk 10 mermide ölür arkadaşlar. Şimdi ben sizlere hassasiyeti vermeden önce kontrol kodumu vereceğim. 4 parmaktır. Buraya ve buraya yaparsanız geçersiz olur. Kontrol kodumu en sağda gördüğünüz 3. butona paylaşmanız lazım. Yani yapıştırmanız lazım. Şu an görmüş olduğunuz 4 parmak yıllardır kullanmış olduğum basit ama etkili kontrol kodumdur. Gerçekten çok kullanıp da memnun kalan çok insan var. Yani benim için memnun kalmanız yeterlidir. Şu şekilde göstereyim. Yapmak isteyenler varsa, hani telefona ben kendim yapayım diyen varsa, nereye nereye koydun diye düşünenler varsa telefona göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hassasiyeti ben sizlere şöyle tek tek göstereceğim. Ya tek tek göstermemin sebebi arkadaşlar, kodunu paylaşıyorum. Çok fazla talep oluyor ya da başka bir şey oluyor, kod geçersiz oluyor. Hani ben de bu sorunlarla sizi karşılaşmasın diye aklıma gelen en ufak şeyine kadar sizlere anlattım. Ya lütfen rica ediyorum sizlerden. Ben şunu buluta yükleyeyim. Eğer ki arkadaşlar şu an burada görmüş olduğunuz kontrol hassasiyet kodum geçersiz olursa, hassasiyet için söylüyorum. Lütfen videoyu 10 saniye 20 saniye geriye sarın. Teker teker gösterdim. Lütfen oradan yapın. Yani kod geçersiz oldu demeyin. Rica ediyorum, yalvarırım ya. Ya emek veriyorum, tek tek gösteriyorum. Zaten yanlış anlamayın. Eğer sadece videonun burasına kadar izlediyseniz, yani en başından izlemediyseniz, hassasiyet ve kontrol kodumu yapıştırsanız bile hiçbir işinize yaramayacak. Asıl anlattıklarım videonun içindeki olan ayarlar. Bu ayarları yapmadıktan sonra bu ayarların hiçbir önemi yok. Hassasiyetin, kontrolün inanın hiçbir önemi yok. Arkadaşlar video buraya kadardı. İyisiyle kötüsüyle belki 20 dakikadır burada dil döktüm. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Benden bu kadar. Başka bir videoda tekrardan izlemenizi beklerim. Kanalıma abone olup videoma da like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.